Ee, Seda da aşık. Çocuk da aşık birbirlerine.
Lucifer'a benzetti onu.
Çok birbirlerini seviyorlar. Çocuk da çok kültürlü bir çocuk. Hem musiki biliyor, e, konservatuvarda okumuş bir çocuk. E, aynı zamanda sesi de güzel.
Hangisi diğerine daha çok aşık gözlemlediğin?
Şey orkestrasından gelme biliyorsun. E,
Gözlemlediğin kadarıyla hangisi diğerine daha çok aşık?
ikisi de. Ama bizim e, Seda da tabii daha aşık. O aşık olmazsa mümkün değil bir şeye evet demez.
Hı.
Ama tabii ki karşılığını aldığı için aşık olmuştur. Karşılıksız olmaz.
Safiye, sen nasıl bir arkadaşsın?
Söyle.
Mesela arkadaşım <clears throat> mutluysa hiç sesimi çıkarmayayım arkadaşlarından mısın? Yoksa aman Sedam bu çocuk senin sanki şöhretine geliyor, şöhretini seviyormuş falan gibi uyarır mısın arkadaşına?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Hep ben uyarmışımdır.
Ve haklı mı çıkmışsındır?
Evet. Ben uyarmışımdır. Beni çok güzel dinler. Ben de onun dinlerim. Birbirimizin sözünden çıkmayız gerçekten. Ama tabii ki kendi çok akıllı bir e, şey insan olduğu için iyice tartar, ölçer, dinler.
Hı hı. Sınavlardan geçirir.
Tabii ben mesela bunu duydum derim.
Hmm.
Ha, duyduğunu söylersin.
Tabii anlatır o.
Duydum, duydum derim. Tabii duydum. Benim dostumsa, benim iyiliğimi istiyorsa, herkesin arka, arkasından, yani benim arkamdan herkes e, gülecekse senin bana söylemen lazım ki ben kendimi derleyeyim, toparlayayım.
Hı.
Duyduğum bir şey söylerim.
Çağlar'la ilgili araştırma yaptın mı sen en yakın arkadaş olarak?
Yok, yapmadım.
Hı.
Yapmadım çünkü geldiği yer belli.
Evet.
Ee, güzel e, bir şeyden dediğim ki orkestrasından gelme, Emboy orkestrasından solist gelme.
Hı. Evet, biliyoruz.
Ondan sonra bir de e, Star'da da belli şey yapıyor, program yapıyor. Çocuğun sesi belli, öğretimi belli.
Evet.
Yani burada e, boş bir çocuk değil.
Sen şimdi yedi Mayıs'taki nikahta varsın değil mi?
Yok, yokum.
Aa,
Aa, en yakın
Yokum.
nasıl?
kanki.
Ya ben şimdi olacaktım.
Ha.
Çünkü benim o tarihte programım var. Program oldu, bayrama geliyor.
Ha.
Bayrama geldiği için programım var. Aynı zamanda şimdi tabii şimdi ben gidersem öbür arkadaşlara da da şey olur.
Ha, bayrama geliyor doğru.
Yanlış olur, ayıp olur.
Ama senin arkadaşların çok başka.
Tabii, tabii, tabii.
Senin en mutlu anında yanında olman gerekiyor. Bütün işi gücü ertelemen gerekiyor.
Ay,
Senin nikah şahidi olman gerekiyor.
Evet.
hayatım öyle de şimdi sağ olsun Egemen Bağış ve şey
Evet.
Kıyacak.
yapacak.
Evet.
Onlar, onlar şimdi ikisi gidecekler. Ee, yanında tabii ki kuaförüydü, Şerife falan gidecekler.
Hmm.
Hı.
Ekibinden dolayı.
Ekibinle gidecek. Ondan sonra yani ben dedim ki sen bu sefer beni şey yap.
E, mazur gör.
Mazur gör.
Çünkü daha önceden alınmış bir şey. Onlar son dakika bir şey yaptılar.
Hmm.
Karar verdiler. Benim daha önce aldığım program var. Ekstram var programım.
Yani davetli falan yok. Onlar iki kişi olacaklar.
Tabii tabii ikisi, ikisi, ikisi. Tabii, tabii.
Ekibinden birkaç kişi olacak yanında, o kadar.
Geldikten sonra güzel bir yemek verecekler zannediyorum.
Hmm.
Gelinlik hazır mı?
Vallahi onu bilmiyorum da mutlaka bir şık bir beyaz bir şey giyer herhalde.
Hmm. Tabii ki.
Mutlaka o da yakıştırır yani.
Yakıştırır kendine.
Yok, yes, giyerim.
Evet.
Ve yani öyle. Eğer ki benim programım iptal olursa, bir şey olursa anca giderim.
Koşarak gideceksin.
Yoksa daha önce söz verildiği için. Çok mutlu olsun, çok istiyorum.
Peki böyle zamanlarda ben çok merak ediyorum. Mesela şimdi arkadaşın evleniyor. Benim bir arkadaşım evlendiği zaman düğünlerine gitmiyorum ki bir şey takmayayım diye. <laughs> Bir şey alıyor musun? Hediye takıyor musun falan böyle? Bir hediye alacak mısın Seda Sayan'a? Mesela düşündün mü?
Yok, şimdiden verdim zaten.
Ne?
Saatli çakmak verdim.
Ne? Ne verdin?
<laughs> Saatli çakmak verdim. <laughs>
<laughs> Biraz ucuza mı kapattın?
Saatli çakmak.
O işte öyle şeyler bakacağız artık yani.
Böyle ne bu, altından falan mı?
Yok, üstünde Seda Sayan, birine de Çağlar Ökten. Evet.
Ha, ucuza getirdim ben diyorsun.
E aynen. O, o ufak şeylerden
İsimlerini yazdım, bitti.
Yani Seda
hoşlanır. O büyük şeylerden
İyi, tamam, doğru.
e, büyük şeyleri kendi alıyor kadıncağız çünkü.
hoşlanmaz. Tabii ya.
Ha?
Hiç benim ona
Şimdi düşünsene çeyrek falan taksan değil mi?
Eşten küçük.
Gülerler yani.
o, o var ya, o ilgi,
Beşi bir yerde de yetmez Seda
Yetmez,
o
Sayan'a.
yetmez.
ilgi, alaka, e, onu sever.
Senin tatlı dilini seviyor zaten.
Çok çok yani biz ona diyorum ya, her zaman telefonda saatlerce konuşuruz, ederiz.
Hmm.
Her gün saatlerce konuşuyor musunuz?
Ee, konuşuyorduk ama şimdi e, şey, Çağlar'dan sonra artık o, o konuşmalarımız azaldı. Çünkü artık şeysi var, e, kocası var artık yani. Değil mi?
Araya girdi.
Eşi var yani.
Evet.
Tabii ki onunla.
Ha, azaldı, doğru.
Aa tabii kocasından tabii.
Çok yan yana da gelemezsiniz, onlar baş başa kalsınlar diye.
Tabii, tabii, tabii. Daha yeniler onlar, daha balayına çıkacaklar.
Tabii.
Yeni gelin benim bacım.
Taze gelin.
Taze gelin.
<laughs> Canım o benim, o dünya, o benim, o benim dünyam, o benim her şeyim.
<laughs> Evet, merak ediyoruz şimdi yeni gelin olarak nasıl bir şey giyecek nikah.
Canım o benim ya.
Acaba hanginiz daha romantik laflar ediyorsunuz? Çağlar Ökten mi sen mi? Seda Sayan'a canım dünyam.
<laughs> Kesinlikle Safiye'm. Kesinlikle Safiye'm.
Aa ben, ben, ben konuşurum da mutlu, ben kendim de mutlu oluyorum.
Sen öndesin Safiye.
Karşı tarafa söylerim. Bir insan güzelse güzel. Yüzün çok güzelmiş derim.
Ha.
Saatin çok güzelmiş. Ay bunu ne yaptım? Başkaları söylemezler. Görseler de söylemezler.
Ha, doğru.
Doğru söylüyorsun.
Ben de özgüven e, tavan, ego sıfır.
Tavan.
Onun için her zaman da bunu söylüyorum. E, son derece kendimle barışık bir insan olduğum için severim. Söylemeyi severim. İnsanları mutlu etmeyi severim.
Evet öylesin.
Yani benim içimden böyle
Sen insanlara kendini iyi hissettiriyorsun aslında, değil mi? Seda Sayan'a falan da iyi hissettiriyorsun kendini.
enerji. Evet, evet.
Bebek gibisin, şöyle güzelsin.
otuz otuz senelik arkadaşım, kardeş gibiyiz yani.
otuz sene. Motive ediyorsun hep.
Tabii mesela birbirimiz pijamalarını evde atarız, geceliklerimizi. Hadi şey sen bir tarafa uzan, ben bir tarafa uzan, dizi izleriz, Televizyon izleriz, konuşuruz.
Yemekler
Tabii
Arada
yaparsınız falan.
tabii.
böyle hep beni öv beni öv beni yapıyorlar.
Ay beni de
<laughs> Ya
Hiç beni
<laughs> o da
da <laughs>
övmüyor.
yapar,
Hiç beni
ya,
o da.
övmüyor.
ya her zaman ya.
O da o da arkam.
Ya da e, televizyona biri çıkıyor işte dizi. Safiye diyor ki Sedacığım yarı yaşında ama o senden daha, sen ondan daha güzelsin.
Tabii öyle.
Senden böyle bir şeyler.
Mesela şimdi ben bu saçı yaptırdım, tamam mı?
Evet.
Boyattım. Önce ona atarım.
Hmm.
Nasıl, beğendin mi bunu? Çok güzel. Tamam kalsın der bana. Tamam, o kalmıştır. Bitti olay. Velettalin amin. Onun beğendiği bir saç şekli, e, saç rengi. Böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım, sarıya mı dön?
Çabuk değiştir dediği de oluyor.
Sana çok olumlu katkıları oldu ama.
Tabii. Çok.
Yani özellikle son herhalde bir, bir yıl içinde inanılmaz güzel değişimler geçirdin.
Evet.
Bu saçlar sana inanılmaz yakıştı.
Ben değil mi? Ay canım beni.
Geçen günde böyle herhalde Seda Sayan'ın önerisiyle gittim böyle o ip askısıyla şurayı gerdirdin.
Bir şeyler. Seda
Ay canım.
Gayet Seda
askısı.
Ya ben size bir şey, bunu burada açıklamak istiyorum.
askısı. Söyle.
Herkes diyor ki bak, boynunu gerdin. Boynumu ip askı yaptırdım. Şuradan taktım.
Evet.
O buradan takıldı. Ondan sonra kulağımın arkasından çektiler.
Çektiler.
Yüzüme asla.
Yüzünde hiçbir şey yok.
Yüzümde her zaman söylüyorum.
Evet.
Bak kızımın formülüyle yaptım.
O kadar.
Instagram'ımda da yazılı zaten.
Girebilirsiniz.
Evet.
Aynen öyle.
Instagram'ıma görsünler, takip etsinler.
Ama boyunda,
Kızım inan böyle o kızımı buradan Ümran'ımı öpüyorum. Suratıma sürdüm mü? Bu deniz mahsullerinden ya, havyarlı falan.
Çok güzel duruyor.
evet.
Sürüyorsun, geriliyor böyle, o kadar güzel.
Boynuna yaptırırken acımadı mı Safiye?
Hayır hayır, sadece boynuma yaptırdım. Herkes diyor ki yüzünü yaptırma. Hayır, yaptırmadım.
Yakında bir şeyler daha yaptıracak mısın peki?
Yok, yaptırmayacağım. Yaptırmayacağım. Ha, ufak tefek botokslarımız var.
O, o normal, onu
O normal.
Evet, evet.
sayma artık.
Artık onu sayma.
Şimdi bunu ben özellikle söyleyeyim. Yüzünüzü gerdirmişim. Dünden beri Instagram'da yazıyorlar.
Hayır hayır. Ay senin ama İbo Show'daki o görüntülerin.
Hayır. Ya beğendiniz mi?
Ya ben bir denk geldim.
Pudra şekeri, un kurabiyesi.
Ben bir denk geldim. Ben tanıyamadım önce seni.
Ay canım benim ya.
O görüntüler hazır mı? Bir izleyebiliyor muyuz?
Ay canımsın benim. Yani yüz...
Işık mı desem, filtre mi desem, ne var?
Yok hayatım, bak sizin ışığınız da buradayım işte.
Bizim de güzel ışığımız var. Biz de biraz parlıyoruz.
Tabii sizin ışığınız böyle çok güzel.
O görüntüleri çok konuştular.
Az.
Hazır mı görüntüler?
Ay canım benim.
Hah, geldi görüntüler. Baksana biz şey gibi değil mi? Bir filtre uygulaması var gibi.
Evet.
Bir şey yok diyorsun, hiçbir şey yok
Hatta
Hayır hayatım, hayır hayır.
diyorsun. Ha,